Şimdi kişi nasıl hastalanıyor burada? İşte burada oranda değişim meydana geliyor. Ya da oran değişmese bile madde kendi içinde değişmeye başlıyor. Ya da madde bir başka maddeyle karışıyor. Bir kişinin ana mizacı veya mizacı o kişinin bedenindeki hıltın miktarının yüksekliği veya alçaklığıyla değil, o hıltın bedene yapmış olduğu etkiyle ilgili bir durum. Güzel kalpli kardeşlerim, hepinize tekrar merhabalar. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun. Güzel kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz inşallah. Abone sayımız 800'e yaklaştı. Muhtemelen öyle ümit ediyorum ki Ramazan içerisinde 1000 aboneyi tamamlarız. Ramazan'dan sonra da Rabbim nasip kısmet ederse inşallah temel mizaç derslerimize başlayacağız arkadaşlar. Bu videoda, bu derste anlatmış olduğumuz bütün konular için geçerli bu söylediğim muhterem kardeşlerim. Söylemiş olduğumuz herhangi bir şeyden esinlenerek kendi bedeniniz üzerinde bir uygulama yapmaya kalkmıyorsunuz. Herhangi bir problem veya hastalık gördüğünüzde uzman doktorunuza veya hastanenize müracaat ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz derslere başlamadan önce sosyal medyada, YouTube'da mizaç ilmi üzerine neler anlatılmış genel hatlarıyla bir göz gezdireyim dedim arkadaşlar. Birçok tabii eksik fark ettim. Bunlardan en önemlisini bugünkü dersin konusu yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bu eksik, hocam merak etmiyorsun hocam bu eksik ne diye ya.
Yani dört kulakla bekliyorum.
Yani ben olsam şu anda hemen sormuştum yani hocam bu eksik ne acaba ya?
Dört gözle demedim.
Bilerek söylemedim ama ben sana bu eksiğin ne oldu. <laughs>
Buyurun inşallah. Heyecanla bekliyoruz.
Şimdi soruyu alalım şimdi soruyu.
Hocam nedir nedir?
Bu eksik nedir?
Nedir?
Şimdi güzel kardeşlerim, mizaç ilmi anlatan güzel insanlar, onlar da bizim gibi güzel insanlar arkadaşlar. Kişinin ana mizacının belirlenmesi aşamasında şöyle bir cümle kuruyorlar. Tabii bu cümlenin eksikliğinin muhtemelen ya farkında değiller ya da gerçekten bu alan üzerine ciddi okumalar yapmadıkları bu bariz bir şekilde ortada. Ben de şahsen çok üzüldüm. Cümle aynen şu. Diyorlar ki bir kişinin ana mizacı, muhterem kardeşlerim burası çok önemli. Hocam burası çok önemli.
Çok önemli.
Cümle aynen şu. Bir kişinin ana mizacı o kişinin bedeninde taşımış olduğu 4 tane hılt var. Yani safra hıltı, kan hıltı, balgam hıltı ve sevda hıltı muhterem hocam.
Bu hıltlardan hangisi fazla ise o kişinin ana mizacı da o imiş diyorlar. Yani safra hıltı fazla olan kişinin bedeninde mizacı safra, balgam hıltı fazla olan kişinin bedeninin mizacı balgam, kan hıltı fazlaysa kan, sevda hıltı fazlaysa sevda diye söylüyorlar muhterem hocam.
Eyvah eyvah.
Tabii ki bunları dinleyen kişiler de mizacın belirlenmesinde bunun bir ölçüt olduğunu ister istemez bu ölçütün de doğru olduğunu kabul ediyorlar. Ama burada büyük bir yanlış ve eksik var muhterem hocam.
Şimdi can kulağıyla dinliyoruz.
Şimdi güzel kardeşlerim, hakkınızı helal edin. Bu fakir devamlı bu yazmış olduğumuz eseri alıp okunması gerektiği üzerinde bayağı duruyorum arkadaşlar. Sebeplerinden bir tanesi, en önemlisi şu. Bu eseri biz hazırlarken kaynak eserlerden yararlanarak hazırladığımız için arkadaşlar, yani bizden bir şey katmadığımızdan dolayı İslam hekimleri neler anlatmışsa, nelerden bahsetmişse, hangi konuyu nasıl işlemişse biz de aynen o şekliyle bu kitabın içerisinde konuları aldık arkadaşlar. Şimdi sayfa 47, yani kitabımızın sayfa 47. 46, özür diliyorum, 46. sayfa, hıltların vücuttaki miktarı ve toplandığı yerler diye. Toplandığı yerleri daha sonra derslerde işleyeceğiz hocam. Şimdi ben buradan hıltlar bedende ne kadarmış, önce onu okuyalım, sonra da yorumlayalım.
Evet.
Olur mu hocam?
Buyurun efendim.
Kadim hekimler arkadaşlar, kadim hekimler 24, yani kan sıvısını insan bedenindeki sıvı miktarını 24 üzerinden arkadaşlar, 24 üzerinden ölçüt alıyorlar. 24 kat olduğunda bunun tahmini 12 katı saf kırmızı kan, 12 katı saf kırmızı kan, 8 katı balgam, 3 katı safra, 1 katı da sevda hıltından oluşmuştur diye tahmin yürütüyorlar. Yani bu yılların tecrübesi üzerine tecrübe, tecrübe, tecrübe ediliyor. Sonra diyorlar ki bir insan bedeninde ne kadar bu sıvılardan ne kadar bulunur diye yorum yapıyorlar. Devamlı takip üzerine. Sonra 24 kat üzerinden ölçüt alıyorlar. Bunun 12 katı kan, 8 katı balgam, 3 katı safra, 1 katı da sevda hıltıdır diye görüş ortaya koyuyorlar. Bunun yüzdelik dilimini alırsak sayın hocam, Bir kişinin bedeninde %50 kan, %30-33 civarı balgam, %9-9,5 civarı safra, %3-3,5 arası da sevda hıltının varlığını öğrenmiş oluyoruz.
Tüm insanlarda bu oran var.
Tüm insanlarda. Bu ölçüt o kişinin mutedil, yani en sağlıklı olduğu durumu ifade ediyor aynı zamanda. Yani bir kişinin mizacını belirlerken o kişinin bedeninde şu hılt şundan fazla, bu hılt bundan fazla diye mizacı üzerinden yorum yaparsak bu ilmi yazan hekimlerimizin yazmış olduğu bilgilere ters bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi burada soru şu. O zaman bunların kişinin mizacının safra, sevda, kan veya balgam olduğunu nasıl anlayacağız? Değil mi? Normal şartlarda şöyle anlıyoruz hocam. Bu maddelerin insanın bedenindeki keyfiyetinin gücüne göre mizaç belirleniyor. Mesela diyelim ki saf sevda hıltı 24'lük dilim üzerinden gittiğimiz zaman %1 ama sevda mizaçlı insanın bedeninde sevda hıltının keyfiyeti diğer hıltlara göre daha kuvvetli.
Daha kuvvetli.
Etki anlamında etkisi fazla değil, daha kuvvetli.
Daha fazla değil, daha kuvvetli.
Etkisi, keyfiyeti, gücü, enerjisi, bedene yapmış olduğu yani etki diğer maddelerden yani hıltlardan daha kuvvetli. Safra maddesinin bir kişinin bedenindeki oranı %3, 24'lük dilim üzerinden. Ama ve lakin safra mizaçlı bir kişinin bedenindeki etkisi diğer hıltlara göre daha kuvvetli, daha fazla.
Evet. O etki nasıl ölçülür hocam?
O etki kişinin genel hatlarıyla yapmış olduğu tavır ve davranışlardan, tamam mı? Tavır ve davranışlar, bir de fiziki özelliklerinden, ana mizacı belirlerken önceki videolarda belli başlı kıstaslardan bahsetmiştik ya. Ana mizaç belirlen işte geniş omuzlu oluyor. Diyelim ki gözün beyazında sarımtırak renk var. Hani kişinin mizacına göre şekil ve şemal değişiyor. Bu şekil ve şemalin belirgin olmasının sebebi kişinin bedenindeki hıltın bedene yapmış olduğu etkinin sonucuyla olan bir durum. Yani burada genel anlamda biz bir kişinin ana mizacı veya mizacı o kişinin bedenindeki hıltın miktarının yüksekliği veya alçaklığıyla değil, o hıltın bedene yapmış olduğu etkiyle ilgili bir durum. Bu normal etki 24 üzerinden rakamları vermiştik. Bu kişinin mutedil yani en sağlıklı olduğu durumu ifade ediyor. Peki burada yani safra %3 dedik. %3'ün etkisi fazla olduğu zaman keyfiyet anlamında, etki anlamında o kişinin mizacı safra mizaçlı oluyor normal şartlarda.
Şimdi kişi nasıl hastalanıyor burada? İşte burada oranda değişim meydana geliyor. Ya da oran değişmese bile madde kendi içinde değişmeye başlıyor. Ya da madde bir başka maddeyle karışıyor. Mesela diyelim ki safra maddesinin oranı 24 üzerinden %3, yüzdelik dilim üzerinden %9-9,5'a tekabül ediyor dedik ya. Bu oran diyelim ki %9,5 yüzdelik dilim üzerinden %10'a doğru gitmeye başladığı zaman kişi gayri tabi safra maddesine bağlı kişide problemler meydana geliyor. Veya yüzdelik dilim üzerinden %9,5, %9'a doğru veya %9'un altına doğru düşmeye başladığı zaman yine kişide diyelim ki gayri tabi safra maddesi kaynaklı problemler kendini gösteriyor. Veya yüzdelik dilimde %3,3 diyelim sevda maddesinin oranı. Bu oran hafif yükselmeye başladığı zaman kişide gayri tabi sevda kaynaklı problemler meydana geliyor. Bu oranın altına düştüğü zaman da yine kişide gayri tabi sevda maddesi kaynaklı problemler kendini gösteriyor muhterem hocam. Şimdi burada
Sonuçlardan yola çıkarak onun arttığını gözlemliyorsunuz.
anlıyoruz veya azaldığını gözlemliyoruz. Bunu da kişinin bedeni üzerinden yapılan muayenede ortaya çıkıyor. Muayene usullerinden yine önceki videolarda bahsetmiştik. Gözden, dilden, nabızdan, büyük küçük abdestten vesaire.
Evet.
Şimdi bunun modern anlamda, modern tıp anlamda şöyle bir karşılık buluyoruz. Bulabiliriz daha doğrusu. Şimdi safra maddesi bilirubinin karşılığı modern tıpta, tamam mı? Bilirubin değeri safra maddesini gösterir genel anlamda.
Bilirubin.
Ondan sonra kan maddesi hemoglobin. Balgam maddesi akyuvarlar biliyorsunuz. PLT olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Sevda maddesi de trombosit değeri. Yani bir kanın içerisindeki trombosit değeri o kanın içerisindeki sevda maddesinin oranını belirler.
Evet.
Şimdi bir kan tüpü elimize aldığımız zaman kan değerlerine bakılıyor ya, şöyle çalkaladığımız zaman zaten bu söylemiş olduğum değerlerin neredeyse birebir aynı karşılığını o tüpün içerisindeki bilirubin maddesinin oranına, işte trombositin oranına, hemoglobinin vesaire oranına bakarak da bu söylemiş olduğum değerleri oradan gözlemleme şansımız da vardır. Buradan benim bizi dinleyen kardeşlerime ricam, lütfen laboratuvarda, hastane laboratuvarlarında çalışan kişilerden arkadaşlar bu değerleri, yani normal örnek veriyorum, 50 cc'lik bir kan tüpünün içerisinde bulunan kan maddesinin içerisinde bulunan bilirubin, hemoglobin, işte trombosit veya akyuvar sayılarına veya oranlarına baktığınız zaman arkadaşlar Kitapta vermiş olduğumuz oranlarla neredeyse birebir aynı olduğunu gözlemleme şansını bulursunuz arkadaşlar. Buradan da İslam hekimlerinin, yani hayret edilecek bir iş, Sayın Hocam, niye hayret edilecek bir iş? 1000 yıl önce bir oran veriyorsun insanın bedeninde bulunan maddeler üzerine. Modern bir zaman geliyor, bilimsel ölçümler yapılıyor ve o oranla bu oran neredeyse %100 örtüşüyor.
Maşallah.
Yani hayret edilecek bir durum. Yani ben hayret etmiyorum da ama ciddi anlamda yani nasıl bir ölçüm yapmışlar, nasıl tecrübe etmişler. Maşallah yani hakikaten çok önemli bir durum.
Evet. Mizaç ilmiyle ilgilenen dostların aynı zamanda modern tıbbın o günü ifade eden, biraz evvel ifade ettiğiniz gibi, yani sizin doktorlarla çalışma sebebinizi şimdi daha iyi anladım. Şimdi daha iyi anladım.
Önemli, ha bundan şunun için biz somut olanı seviyoruz ya millet olarak. Yani elimizde tuttuğumuz şey bizim hoşumuza gidiyor veya bunu öğreniyoruz. İlla bir şeyin doğruluğunun ispatı gerekiyor ki belli başlı noktalarda, yani Allah'a iman, peygambere iman vesaire dini konuların haricinde illaki somut bir şeyi duymak, görmek veya gözlemlemek veya tutmak istiyoruz. Buna inanabilmek için. Bu anlamda da dediğim gibi mizaç ilmi üzerine anlatılan konuların içerisinde benim sosyal medyada dinlediğim kadarıyla arkadaşlar bu konu üzerine yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi bu.
Hocam nasıl hatalara yol açıyor? Hani gücü değil de yüksekliği, oranının yüksekliği derse ne olur yani?
Şimdi şöyle düşün güzel kardeşim. Şimdi bak. Şimdi sen dersen ki bu kişinin bedeninde safra maddesi fazla olduğu için bu kişinin mizacı safra dediğin zaman şu anlam taşıyor. Şimdi düşün ki güneş tam tepede. Tamam.
Evet.
40 derecelik bir ısı var.
Evet.
Diğer hıltların dereceleri de 30'ar derece. Hepsini 30'ar derece olarak fark edelim. 40 derecelik ısının olduğu bir yerde hep geneli zaten sıvı bunların. Bu sıvıların sağlıklı kalabilme şansı var mı? Isının altında yok. İlk önce içlerindeki nem buharlaşıp gidecek. Sonra tortu madde kalacak geride, sonra yanmaya başlayacak ve kişi ölecek. Yani safra maddesi bedende fazla dediğiniz zaman, diğer hıltlardan fazla dediğiniz zaman o kişinin yaşama şansı yok. Çünkü tabiatı kuru sıcak. Beden devamlı sıcak, ateş gibi yanıyorsun sen, bir müddet sonra zaten ölürsün zaten. Balgam maddesi bedende çok fazla olduğu için bu kişinin mizacı balgami mizaç dediğin zaman şöyle düşün. Bir tarla düşün, bitkileri ektin. Orada su oranı normalden fazla veriyorsun. Suyu normalden fazla veriyorsun. Bir müddet sonra oradaki bitkiler çürümeye başlar. Yani sıcaklıktan daha fazla su var orada, nem var, yani balgam maddesi var.
Topraktan daha fazla su maddesi var. Çünkü devamlı su oranı ondan yüksek. Kandan daha fazla su var orada. Bu sefer bitki bir müddet sonra muhterem kardeşim çürümeye başlar.
Yani hastalığın teşhisinde yanlışa sebebiyet.
Direkt yanlışa gidersiniz. Sonuçta zaten teşhis yanlış olduğu zaman sonuçta otomatikmen yanlışa gidiyor burada.
Şimdi işin büyük ciddiyeti anlaşıldı.
Anlatabildim mi ben bu arada? Şimdi ben konuyu bildiğim için, yani kendimin de bilmesinden dolayı benim bilmem önemli değil, karşıdakinin anlaması önemli. Siz burada anlatmak istediğim noktayı anlayabildiniz mi?
Anlamaya çalıştım. Gerekirse ikinci bir kere izler, yine anlarım.
O zaman şöyle bir kısa bir özet geçebilir miyim?
Buyurun.
Yani kısaca diyoruz ki muhterem kardeşlerim, güzel insanlar, bir kişinin mizacı o kişinin bedeninde bulunan hıltların oranının yüksekliğiyle alakalı değil. Yani safra hıltı fazlaysa safra mizaçlı, balgam fazlaysa balgam mizaçlı, kan fazlaysa kan veya sevda fazlaysa sevda mizaçlıdır cümlesi ve böyle anlatılan mizaç ilmi yanlış arkadaşlar. Bir kişinin mizacı ilgili maddenin bedendeki keyfiyetinin gücüne göre, enerjisinin gücüne göre, bedene yaptığı etkiye göre belirlenir. Tamam.
Evet.
Bunu ben demiyorum. Bunu bizim hekimler diyor zaten ki o kan tüpü örneğini de bunun için verdik. Lütfen arkadaşlar o tüp olayını, kan tüpünü tekrar edelim. Laboratuvarlarda, hastanede tahlillere bakan tanışlarınız, tanıdıklarınız varsa da bir 50 cc'lik tüpün içerisindeki kan değerlerine, işte trombositti, akyuvardı, hemoglobindi, bilirubin değerlerine bakarsanız söylemiş olduğumla örtüştüğünü zaten ben daha önce inceledim arkadaşlar. O yüzden dolayı siz kendiniz de inceleyin ki söylemiş olduğumuz bilginin doğruluğunu, yanlışı da yanlışlığını siz kendiniz tecrübe etmiş olursunuz muhterem kardeşlerim.
Bu konular derslerde anlatılacak.
Tabii ki derste anlatacağız ama şimdi bir gezinti yapayım dedim. Ne anlatmışlar mizaç ilmi üzerine şimdiye kadar? Çok eksik var da en önemlilerden bir tanesi buydu. O yüzden bunu şimdiden anlaşılsın diye ön bilgi anlamında verelim dedik.
Eyvallah. Çok önemliymiş. Çok önemliymiş.
Güzel kardeşlerim, sayfamızı takip etmeyi, abone olmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu ilmi, bu bilgileri bütün Türkiye'ye yayabilmemiz için arkadaşlar, yani emri bil maruf adına doğruyu anlatıp yanlışlardan da insanları kurtarma adına arkadaşlar lütfen paylaşın arkadaşlar. İnşallah Ramazan'dan sonra Allah nasip kısmet ederse 1000 aboneye muhtemelen geçeriz diye tahmin ediyorum. Bir an önce de derslerimiz başlar. Konuları güzel bir şekilde anlatmaya gayret ederiz arkadaşlar. Bakın şimdiden Sayın Hocam bak bu 1200 sayfa.
Mizaç ilmi üzerine yazılmış bir eser. Davud Antaki'nin eseri 1200 sayfa. Sence bir soru sorayım.
Buyurun.
Kapanmadan önce.
Buyurun.
Şimdi bir ayda, iki ayda şu kitap, bu Osmanlı Türkçesiyle yazılmış. Yanlış anlama Sayın Hocam, bir paragrafı çözebilmek için ben en az bir haftamı veriyorum. Sadece paragrafını çözmek için. Nasıl anlatıldı, doğru mantığa nasıl oturturum, doğru bir şekilde nasıl anlarım? Bir de bunun karşı tarafı anlatımı var. Yani okuyacaksın, çözümleyeceksin doğru bir şekilde, tıbbi terimleri, terminolojiyi iyi kullanacaksın, doğru mantığı kuracaksın ve onu karşı tarafa anlatacaksın. Sadece şu kitabın dersini vermeye kalksak ne kadar sürer?
Evet. Bir tıp fakültesi süresi devam eder sanırım.
He?
<laughs> 3-4 sene.
Yani en az bir sene sürer değil mi?
En az bir sene sürer.
Peki bir ayda, iki ayda, üç ayda sence nasıl bu mizaç ilmi anlatılıyor? Ben burayı hiç anlayamıyorum hocam.
Belki yüzeysel anlatıyorlardır.
Ya yüzeysel de anlatılmaz. Bilmiyorum, ben çözemedim bu işi. Sen çözebildin mi?
Ben bu işleri öğreneceğiz.
Çözeceğiz inşallah. <laughs> Arkadaşlar ben şimdiden hazırlıklara başladım. Tamam. İnşallah görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın inşallah.